Nehir ne demek? Nehir isminin anlamı nedir? Haydi bütün nehirler gelin izleyelim beraber. Burayı izlediğine göre ismin büyük ihtimalle Nehir ya da Nehir isminde bir sevgilin var. Bir erkek ise. Evet, nehirler ve nehirlerin sevgilileri, buraya birer yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yazın bakalım, nehir misiniz? Sevgilinizin adı mı Nehir? Nehir, Arapça kökenli bir isimdir. Anlamı ırmak demektir. Nehir, büyük ve bol su taşıyan akarsuya verilen ve doğada bulunan bir isimdir. Nehir ismi anlam olarak tam karşılığı bol, akarsu, çok, bereketli anlamları vardır. Ayrıca Nehir adındakiler biliyorsunuz insanların kişiliğini isimleri de çok belirler. İsim insan üzerinde, karakteri üzerinde çok etkilidir. Nehir ismindekiler yardımsever ve özveridirler. Kariyer sahibi olmayı çok isterler. Yani hedefleri nedir? Yüksektir. Zirveye tırmanmak isterler. Büyük mevkilere çıkmak isterler e, nehirler. Onun için çocuklarınızın ismini Nehir'de koyabilirsiniz. Senin de ismin Nehir olabilir, çocuğunun da ismi Nehir olabilir. Neden olmasın? Çok kişi gördüm ben böyle. Hadi bakalım yoruma.